24 ekranlarına hoş geldiniz. Saatlerimiz 12.35, kahve molası programımız başlıyor. Ben Nur Köşker. Ekonomide öne çıkan bütün başlıklara bakacağız. Hadi ilk haberimizle hemen başlayalım. Ağustos ayı konut satış rakamları belli oldu. Satışlar baz etkisiyle geçen yıla oranla %17 azalsa da bir önceki aya göre %30'luk güçlü artışıyla dikkat çekti. Bu dönemde 141.400 adet konut satışı gerçekleşti.
Konut satışları Ağustos'ta da kritik eşiğin üzerinde geldi. Yılın 8. ayında 141.400 adet konut satıldı. Rakam baz etkisiyle 2020'ye göre %17'lik azalışa işaret etti. Ancak 2021 yılının en yüksek konut satışı gerçekleşti. TÜİK'in verilerine göre Ağustos'ta 42.639 konut ilk defa satıldı. İkinci el satışlarda da 98.761 konut el değiştirdi. Kredili konut satışları incelendiğinde yüksek faiz oranlarının etkisinin bu dönemde de rakamlara yansıdığı görüldü. Geçen yıla göre ipotekli satışlar %64 oranında azaldı. Böylece kredili satışların toplamı 27.375 olarak kayıtlara geçti. İstanbul 24.286 konut satışıyla yine ilk sırada yer aldı. İstanbul'u 13.642 konut satışıyla Ankara, 7.731 konut satışıyla da İzmir izledi. En az satışsa 16 konutla Hakkari'de gerçekleşti. 28 konutla da Ardahan oldu. Yabancıya konut satışları ise %50,7'lik güçlü artışıyla dikkati çekti. Yabancılara Ağustos'ta 5866 konut satışı yapıldı. Ülke uyruklarına göre incelendiğinde en fazla konutu 911 adetle İran vatandaşları aldı. İran'ı sırasıyla 900 konutla Irak, 451 konutla Rusya, 313 konutla Afganistan, 264 konutla da Kuveyt izledi.
Bu arada küresel çapta konut fiyatları, düşük faiz oranları ve hane halkı tasarruflarının konut alımlarını desteklemesiyle 2005'ten beri en büyük artışı kaydetti. Araştırma Uluslararası Emlak Danışmanlık Şirketi Knight Frank'a ait. Araştırmada 55 ülkede yıllık fiyat artışı ortalamasının 12 aylık dönemde %9,2 olduğu belirtildi. Rakam 16 yılın en sert yükselişine işaret etti. Geçen yılın aynı döneminde ise fiyatlar %4,3 oranında artmıştı. Knight Frank verilerine göre aralarında Rusya ve Almanya'nın da olduğu her üç ülkeden birinde çift haneli fiyat artışı görüldü. Pandemi kaynaklı konut patlamasının sürdüğüne dikkat çekilen raporda gelişmiş ülkelerde verilen teşviklerin istihdamı koruyup tasarrufları artırarak bu hikayeyi desteklediği vurgulandı. Ortalama konut fiyatları gelişmiş ülkelerde gelişen ülkelerden iki kat daha fazla arttı. Fiyatların düştüğü iki ülke ise Hindistan ve İspanya oldu.
Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksinde Ağustos rakamları belli oldu. Endekste önceki aya göre %1,77'lik artış var. Yıllıktaysa 26 ayın en hızlı yükselişi görüldü. Tarım üretici fiyatlarında yıllık artış %24,69 olarak kayıtlara geçti. Yıllık en fazla artış %38,59'la yumuşak çekirdekli meyveler ve sert çekirdekli meyveler grubunda görüldü. İkinci sıradaysa %35,97 ile canlı kümes hayvanları ve yumurtalar alt grubu yer aldı. Aylık bazda da en fazla artışın yaşandığı grup %5,52 ile yumuşak çekirdekli meyveler ve sert çekirdekli meyveler oldu. Bu dönemde en fazla düşüşse %14,10'la diğer ağaç ve çalı meyveleriyle sert kabuklu meyveler alt grubunda görüldü. Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan, Finansal İstikrar Komitesi'nin toplandığını duyurdu. Toplantı Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan başkanlığında gerçekleştirildi. Bakan Elvan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda Finansal İstikrar Komitesi'nin toplandığını belirterek toplantıda finansal sektörün görünümünü risk ve fırsatlarla makro ihtiyacı tedbirlere ilişkin değerlendirmelerde bulunduk ifadesini kullandı. Haberlere göz attık. Hadi bir de piyasalara bakalım neler var neler yok diyor. Neler yok diye BIST 100 endeksiyle başlayacağız. BIST 100 endeksinin en verimli iki ayını geçirdiğini söylemiştik. Aslında 3. aya da yine aynı şekilde girdi. Günlük bazda düşüş var ama genel baza baktığımızda BIST 100 endeksi toparlanma seyrinde 1437 puanda şu anda. Döviz cephesine de bakalım. Dolarda yükseliş seyri sürüyor. Hem genel bazda hem de günlük bazda dolar şu anda 8.45'ten işlem görüyor ve euro da 9.99'dan işlem görüyor. Dün günü 9.97 ile kapatmıştı. Gram altın ve ons altına bakacağız. Gram altın 486 liradan, ons altında 1788 dolardan işlem görüyor. Ha, bu arada bugün ABD'nin enflasyon verileri gelecek ve elbette ki bu da altını etkileyecek. Bakalım altının fiyatlarında neler olup bitecek, bunu da yine konuşacağız önümüzdeki günlerde. Brent petrol varil fiyatı şu anda 74,13'ten işlem görüyor. Son olarak tahvile de bakalım. Tahvil şu anda 17,72'de. Piyasalara baktık. Bu arada yayın konuğumuz var.
Onurcan Balt. Onurcan Bal karşımızda, ekonomist. Onurcan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi piyasalarda gözler Türkiye saatiyle 15.30'da açıklanacak ABD enflasyon verisinde kritik veri öncesi piyasalardaki son durumu değerlendirmenizi rica edeceğim.
Tabii ki. Piyasalarda şu an için kararsız ve yatay bir seyrin etkili olduğunu söylemek mümkün. Burada 15.30'da Türkiye saatiyle açıklanacak enflasyon rakamı, Amerika'daki enflasyon rakamına odaklanmış durumda piyasalar. Ve bu veri öncesinde de daha bekleyişin etkili olduğunu söylemek mümkün genel olarak küresel çaptaki fiyatlamalarda. Veri oldukça önemli. Özellikle burada hani açıklanacak veriyle birlikte Fed'in ilerleyen süreçte izleyeceği yol haritasına dair de piyasalar tarafından daha net bir fikir oluşmuş olacak. Malum küresel çapta enflasyonist baskıların yoğun olduğu bir dönemdeyiz. Ve bu gelişmelerin de etkisiyle genel olarak merkez bankalarının Fed başta olmak üzere Avrupa Merkez Bankası, İngiltere Merkez Bankası gibi diğer büyük merkez bankalarında daha şahin bir tavır ortaya koymaya başladığını görüyoruz. Ve ilerleyen süreçte varlık alımlarının azaltıldığı bir süreç içerisine girmiş olacağız. O nedenle bugünkü enflasyon verisi de bu açıdan önemli. Hani Fed'in ne zaman varlık azaltımlarına başlayacağına dair bir sinyal verecek piyasaya. Beklentinin üzerinde gelen, yani yukarı yönlü bir sürpriz yapan enflasyon verisiyle karşılaşacak olursak bu fiyatlamalarda dolarda değer kazanımı, yani dolar endeksinde yükselişleri ve risk iştahı ve hisse piyasalarında da zayıflamaya yol açabilir. O yüzden buradaki verinin ne yönde açıklanacağı kritik. Beklentinin altında kalan bir veri görecek olursak ise tam tersine dolarda biraz zayıflama ve piyasalarda burada biraz daha rahatlama görebiliriz. Yani zayıf gelen bir veri görecek olursak, beklentinin altında kalan bir veri görecek olursak enflasyonda doların küresel tarafta değer kaybettiği, hisse senedi piyasaları ve altının yükseldiği bir fiyatlamada görmemiz mümkün. Ama hani şu an için dediğim gibi piyasalarda karışık ve bir bekleyiş hakim, karışık bir fiyatlama var. Veri sonrasında burada fiyatlamanın yönü belirleniyor olacak. Ve ilk fiyatlamalarda biraz daha oynaklık yüksek seyredebilir. Yani piyasalarda volatilite biraz artış kaydedebilir. 15.30'daki bu veriye odaklanmış durumdayız. Şu an için TL varlıklarda da yurt dışına benzer bir görünümle daha sakin bir fiyatlama izliyoruz.
Kısaca bahsettiniz ama özellikle altın çok merak ediliyor. İnecek mi çıkacak mı diye. Onunla ilgili detay isteyeyim sizden. Ne olursa çıkacak altın, ne olursa düşecek. Yani ABD'de nasıl bir tablo görürsek nasıl etkileyecek altını?
Güçlü bir enflasyon rakamı görecek olursak, yani burada beklentilerin üzerinde gelecek, yukarı yönlü bir sürpriz yapacak bir enflasyon görecek olursak bu Fed'in hani bu yıl içerisinde, yani bu yıl bitmeden daha erken bir şekilde varlık azaltımlarına başlayabileceğine dair bir endişe oluşturabilir piyasalarda.
Güçlü gelen enflasyon rakamı ve FED tarafında bu artan endişeler doların değer kazanmasına ve altının değer kaybetmesine neden olacaktır. Ons altında bu durumda düşüşleri biraz daha az kazandığını görebiliriz. Ki son günlerde zaten 1800 dolar üzerine tutunmakta zorlanan ve 1800 doların altına sarkan bir ons altın söz konusuydu. Güçlü gelen beklentilerin üzerinde yukarı yönlü bir sürpriz yapan enflasyon rakamı altındaki düşüşlerin daha da hız kazanmasına neden olabilir. Ama enflasyon hani beklentilerden daha zayıf gelirse, yani %5.3 açıklanması bekleniyor yıllık TÜFE'nin Amerika'da. Bir önceki veri 5.4'tü. Örneğin burada 5.3'te de %5 gibi açıklanan bir enflasyon görecek olursak, burada beklentiden daha fazla bir düşüş görecek olursak bu durum altına en azından kısa vadede yarayacaktır. Yani orta vadede Fed'in sıkılaşmaya gitmesi bekleniyor. Bu konuda iletişim kuruluyor. O yüzden orta vadede daha güçlü bir dolar beklentimiz var. Bu da orta vadede ons altında çok güçlü bir yükseliş trendi oluşmayacağını ve satış baskısının devam edebileceğini bir göstergesi olabilir. Ama en azından kısa vadede enflasyon zayıf gelirse bugün ons altında tekrardan 1800 dolar üzerinde 1840 dolarlara doğru bir fiyatlama söz konusu olabilir diye düşünüyorum.
Brent petrol varil fiyatlarında neler olacak onu da merak ediyorum. Şimdi geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan'dan bir açıklama gelmişti. Asyalı müşteriler için dedi ki Ekim ayında fiyatları düşüreceğim ama bir yandan da tabii İda kasırgası var. O da Meksika körfezinde etkili oluyor. Öngörünüz nedir? Son 10 gün içerisinde sürekli yükseldi Brent petrol varil fiyatları ama önümüzdeki günlerde farklı bir tablo görür müyüz sizce?
Burada kasırgaların biraz etkisi oldu. Üretimi etkileme potansiyeli olduğu için veya belli oranda etkilediği için hani burada OPEC'in almış olduğu arz arttırım kararını aslında öteleyen bir gelişme oldu. Buna bağlı olarak da petrol fiyatlarının hani bu kasırga tarafındaki gelişmeler ve hani bu kasırgaların üretimi tehdit etmesi nedeniyle yükseldiğini gördük. Hani şu an için hani bundan sonraki süreçte de bu kasırgalar eğer yeni bir kasırga veya yeni bir üretimi tehdit edecek bir faktör görmezsek arz tarafını, ilerleyen dönemde OPEC'in üretimi arttırma kararı vardı. Bunun etkilerini Ekim ayında daha net bir şekilde hissediyor olacağız. O yüzden hani biraz daha dengelenme eğilimine girebilir diye düşünüyorum. Bir de petrol tarafında en önemli risklerden biri salgın. Vaka sayılarındaki artış malum devam ediyor ve hani bu şu an için ekonomik veriler üzerinde de belli ölçüde baskı oluşturmaya başladı. Hani Çin'de daha zayıflayan bir görünüm izliyoruz. Keza Avrupa'da, Amerika'da güven endekslerinde zayıflamalar var son 3-4 aylık süreçte. Vaka sayısındaki artışların devam etmesi ve ekonomik toparlanmanın daha ciddi bir şekilde zayıflaması ki piyasadaki en büyük korkulardan biri de şu, endişelerden biri de bu zaten şu dönemde. Bu petrol talebini de olumsuz etkileyebilir. O yüzden petrol fiyatlarında salgın kaynaklı riskleri de takip etmek gerekiyor bu tarafta işlem yaparken, ama günlük bazda oynaklığında yüksek seyredebildiği bir emtia grubu diyebilirim petrol için.
Peki, Gedik Yatırım Danışmanı Onurcan Bal görüşlerini aktardı. Onur Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkürler. Sırada ekonomiyle ilgili haber turumuz var.
OPEC Ağustos ayı petrol piyasası raporunu yayımladı. Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü bu yıl için küresel petrol talebine yönelik artış beklentisini günlük 6 milyon varilde sabit tuttu. 2022 yılı içinse 4,15 milyon varil artış tahmininde bulundu. Dünyanın en büyük ekonomisi Amerika'nın bütçesi Ağustos ayında 171 milyar dolar açık verdi. Bu dönemde bütçe giderleri geçen yılın aynı ayına kıyasla yaklaşık %4 oranında arttı. Böylece 439 milyar dolara yükseldi. Bütçe gelirleri ise %20'lik artışla 268 milyar dolar oldu. Ülkede 11 aylık bütçe açığı da 2,7 trilyon dolar olarak kayıtlara geçti. Dünya Bankası'ndan iklim değişikliğine yönelik göç uyarısı geldi. Raporda iklim krizinin en çok yoksul ve savunmasız bölgeleri etkileyeceği vurgulandı. Banka bu durumun 2050'ye 216 milyondan fazla insanın iç göçe zorlayabileceği öngörüsünde de bulundu. Güney Koreli yetkililer Android işletim sistemi nedeniyle Google'a 177 milyon dolar ceza kesti. Rekor cezanın nedeni Amerikalı şirketin özelleştirilmiş Android versiyonlarını engellemesi. Karar ülkede bir ay içerisinde Google'a vurulan ikinci darbe oldu. Ceza nedeniyle Google'ın ise temyize gideceği açıklandı. Kripto para piyasalarında hareketli dakikalar yaşandı. ABD'deki ana akım internet siteleri Global Newswire'a dayandırdıkları haberlerinde dünyanın en büyük perakende şirketi Walmart'ın kripto para birimi Litecoin ile ortaklık yaptığını ve bundan sonra Litecoin ile ödeme alacağını duyurdu. Dünyanın en büyük perakende zincirinin Litecoin ile ortaklığını duyurmasının ardından kripto paranın değeri kısa sürede sert bir şekilde yükseldi. Ancak Walmart'ın bir sözcüsü haberi kısa sürede yalanladı. Bu durumda kripto paranın hızlı bir şekilde gerilemesine neden oldu. Uzmanlar da bu tarz spekülatif haberlere karşı yatırımcıların dikkatli olmaları konusunda uyardı. Kahve Molası programının sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere.